It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pirpirin pancarı pişireceğiz. Önce soğanımızı doğruyoruz. Şimdi bu soğanı doğrayacağız. Doğradık. Bir kaşık tereyağı, bir kaşık da zeytinyağı kattık. Soğanımızı kavuruyoruz iyice. Erik, erik. Erik. Pirpirinlerimizi yaprak yaprak ayıkladık. Soğanımız kavruldu. Bir kaşık salça atacağız. Birazcık su döküyoruz. Şimdi pirpirinleri katıyoruz içine. Pirpirimizi koyduk. Biraz kaynayacak. Kavuracağız. Biz bu arada Erzurum Tortum Derekapı köyünde Hüsamettin dayımın evindeyiz. Bir fincan bulgur katıyoruz. Fincanımız büyük çünkü yemeğimiz çok. Kalabalığız. Tuzunu atıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Yeteri kadar su katıyoruz.
Evet, pirpirimimiz pişti.
Oraya bile düştü bak.
Dikkat edin bak. Ya benim kızım işte çok
İyi. Daha sallıyor mu?
Salla salla dökülsün. Yorulduysa bırak. Sen bir dal daha yukarı çıkabilir misin?
Bir dal daha mı?
Evet. Daha kolay olur senin için. Hava dikkat ede. Ha. Şimdi sallasan tamamdır. Elini oradan tutma, yukarıdan tut. Efendim?
Bağırma kızım.
Şimdi.
Dur ben de başlayayım. Ama geliyor mu?
Ya ne yüzmesi sanki
Dibini topladınız attınız mı?
Dibini topladınız attınız mı diyor. Mümkün bak.
Ha?
<laughs>
Çok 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 çok.
Çünkü yok ya. Bir tane yap.
Bastığı şeyi yiyeceğim ben yıkayıp da. Kayısı.
Bir de çocuk dedik yani telalam anlatıyorsa doğrudur.
Bir kova daha döken mi? Dur.
Aa, ne oldu bunun gibi?
He he.
Tutamın.
He.
Kafamı açın.
Marmaris'ten çıktık 40 derece buraya geldik, şu an titriyoruz. Bura doğal havuz. Marmaris'in havuzu mu daha güzel yoksa bura mı? Tabii bura.
Ben like atmayı unutmayın. Seni abone olun.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Zil butonuna basın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Lan ben diyeceğim like'ı. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hele hele mi? Mumurç.
Mumurç. Mumurç.
Esma da abi.